Selamünaleyküm arkadaşlar, güzel dostlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Burası Almanya. 3 numaralı otoban. Hollanda'dan aldık yükümüzü. Arabanın yarısını Almanya, yarısını Viyana'ya boşaltacağız. Yine her zamanki gibi Thermo King, salam, sucuk, sosis yükü var. Görmeyeli nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah güzel insanlar, dostlar. Son videodaki size sormuştum YouTube'a tamam mı devam mı? Ya anca bu kadar olur. İnanın ki duygulandım ya. Yani bir tane bile olumsuz bir yazı yazan, yorum yazan insan arkadaş olmamış. Hepsi 10 numara yazmış. Ben de ufaktan ufaktan, yani eskisi kadar sık olmasa da 10 günde bir, ayda 2 sefer. Bakalım gücümüz yettiğince başlayalım dedim. Bakalım ileride daha neler görecek, neler bekliyor bizi. Zaman gösterecek. Hemen hemen 3 yıl oldu video yapmayalı. Çok şeyler geldi geçti. Hani derler ya köprünün altından çok sular aktı diye. Aynı tekerin üstünde siyah asfaltta beyaz hayaller kurmaya devam. Güzel dostlar, bıraktığınız yerdeyim. Biraz işte çizgiler çoğaldı. Beyazlar saçta sakalda çoğaldı. Hepsi bu. Biraz benim de bayağı bir problemlerim vardı. Onunla uğraştım. Ameliyat diyorlar, olmuyorum da, olmam da. Gidebildiği kadar iğneyle filan devam. Artık bu termokin de yani dolaplı arabada yormaya başlıyor. Soğuk, palet indir, palet bindir. Bir iş değişikliği, yani arabamız gene duracak. Dorseyi değiştireceğiz. Bir bakalım nasibimizde, kısmetimizde ne varsa. Yani her şey aynı. Bıraktığınız gibi güzel dostlar. Arabamız gene DAF. Derdim anılarım, feryadım. DAF XG 530. Şu aynasız diyorlar ya, ondan aynasız. Sabah kalkıyorum saçımı daramaya ayna yok. Yüzümü yıkamaya ayna yok abi. Yağmur yağıyor gidiyor. Kar yağıyor gidiyor. Sis de gidiyor. Acem oldum vallahi. Usta adamı acemi der bu arabalar. <laughs> Neyse bakalım. Gidelim şöyle. İleride neler bekliyor? Bakacağız, hep beraber göreceğiz. Kimleri göreceğiz. Zaman gösterecek. Şimdilik böyle bir kısa videoyla başlayalım dedim. Hasret giderelim dedim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere güzel dostlar. Bakalım ileride neler varmış. Selamun aleyküm arkadaşlar. Avusturya Baden'den selam olsun. Yanist firmasındayız. Bu ne la? İsmail 40 diyor. Abo Kırşehirli.
Alo hemşerim. Ha orada mıydın?
Ha, buradayım.
İsmail Kır sen misin?
He benim. Orada yazıyor.
Hadi gidiyor. Hadi gidiyor.
Nereye?
Düğün var kardeşim.
Abo.
Kemancı lazım. Çalabiliyor mu?
Para ne veriyorlar? Yövmiye.
Yövmeyeyim karın tokluğuna.
Yövmiye. Karın dokluğuna bırak tırı ya.
Hadi gidiyor. Geliyor mu?
Tırı bırak kalsın gidelim.
Senin miydi bu tır? Düğün daha önemli kardeşim.
Aynen aynen.
Hadi gidelim de çalak gelek.
Düğün önemli.
<laughs> Evet arkadaşlar. Benim İsmail'im kamanın gülü lan. Yanıyor da kamanın ışıkları yanıyor diyor.
Selamlar. Avusturya'dayız. Benim çalıştığım firmadayız. Firma Yanitse. Çağlar'cığım ziyaretime geldi. Allah razı olsun.
Aslında şu ışığın altına geçmeye gerek yok. Gece lambası gibi oğlum, deniz feneri gibi parlıyor bak hala sapsarı.
Şöyle biraz geç oldu ama akşam vaktine kaldık.
İsmail o kulaklığı çıkar oğlum, hava bulandı. Yağmur yağar da şase yapan Allah etmiyor.
O zaman beni yabancı sanarlar burada. O benim şeyim. <laughs> Amblemim.
<laughs> O benim amblem diyorsun ya.
Aynen.
İsmail sen de dafçı oldun ya benim gibi Allah'ın Fordçusu.
Ya Allah.
Kamanda 25-20 sürüyordun kargo bak hala be.
Kargoya da aynen. Kargo, BMC bir kere.
Iveco da var sizde ha?
Iveco var, DAF var, Renault var.
Sen DAF'a devam et kardeşim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Grossmarkt'a geldim Viyana'ya. Salam sucuk sosis indirdim bugün. Sabah da Viyana'dan yüklemem var. Kaçıncı Viyana'ydı la ora?
14.
14. Viyana'dan. İsmail'in de işi bitti. Geldi ben aldı sağ olsun da. Bir çay çorba içeceğiz. Buradan da Viyana'daki arkadaşlara selam olsun. Sezgin abime falan. Geç oldu diye aramadım. Bir dahaki sefere inşallah. İsmail bir şey diyor mu kardeşim la?
Vallahi ne diyeyim? Firma Yanis'in Parkplatz'ından, <laughs> Hofundan bütün arkadaşlara selamlar.
Park. <laughs> Oğlum sabah sen 5'te mi işe başlıyorsun?
Ama arabam faça mı değil mi? Arabama bak bir ya. Şunu bir çek ya. Şunu bir çek ya.
Oğlum taklitler İsmail, taklitler aslını yaşadır.
Arabama bak ya.
Sana bakınca kendimi görüyorum.
Taklit maklit yok.
Gurur duyuyorum.
Taklit maklit yok. Şu an lambalar falan sönük. Sen daha morları yakmadık.
İyi ki sana bu işi öğretmişsin oğlum. Köyde davar güdeceğin yoksa.
<laughs> Aynı öğrettiğin gibi.
<laughs>
Doğru doğru.
YouTube'a da geri döndük.
<laughs>
YouTube'a da geri döndük.
Doğru. Çoklar ekmeğe mama derken biz bunların üstündeydik. <laughs>
Bak sen. Bu biraz ağır olmadı mı İsmail la?
Oo, yok sana değil canım lafım ya. Sen ne diyorsun?
Bak. Ulan İsmail abi bu nasıl çalışıyor diye bana soruyordun. <laughs>
Çay kaşığı elinden düşmüyordu, bundan çalışır mı diyordu.
Evet. Hadi kalk lan çalıştır arabayı da gidelim. Arkadaşlar biz çay içmeye gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Ne kadar yaşasan doymazsın dünyaya. Düşün taşın bir kere, hayat benzer rüyaya. Umdukların olmuyor, dalma derin hülyaya. Üzgün olsan ağlasan bugünler yaşanacak. Ne kadar yaşasan doymazsın dünyaya. Düşün taşın bir kere, hayat benzer rüyaya. Umdukların olmuyor, dalma derin hülyaya. Üzgün olsan ağlasan bugünler yaşanacak. Ben ne günler yaşadım çok iyi biliyorum. Hakikatlar gizlenmez, gerçeği söylüyorum. Son günlerimde yine hayatı seviyorum. Üzgün olsan ağlasan bugünler yaşanacak. Ben ne günler yaşadım çok iyi biliyorum. Hakikatler gizlenmez, gerçeği söylüyorum. Son günlerimde yine hayatı seviyorum. Üzgün olsan ağlasan bugünler yaşanacak. Bazen hayatın yükü Ağırdır çekeceksin. Bu benim son nasibim, kaderim diyeceksin. Yarın nasıl geçecek, nereden bileceksin? Üzgün olsan, ağlasan, bu günler yaşanacak. Bazen hayatın yükü ağırdır çekeceksin. Bu benim son nasibim, kaderim diyeceksin. Yarın nasıl geçecek, nereden bileceksin? Üzgün olsan, ağlasan, bu günler yaşanacak. Ben ne günler yaşadım, çok iyi biliyorum. Hakikatlar gizlenmez, gerçeği söylüyorum. Son günlerimde yine hayatı seviyorum. Üzgün olsan, ağlasan, bu günler yaşanacak. Ben ne günler yaşadım, çok iyi biliyorum. Hakikatlar gizlenmez, gerçeği söylüyorum. Son günlerimde yine hayatı seviyorum. Üzgün olsan, ağlasan, bu günler yaşanacak.